Kurtuluş. Ben karar verdim. Bu gece Lale ile konuşacağım. Yani artık yeter. Sözleşmeyi de gözünün önünde yırtacağım. Bu konu bir kapansın, biz de evimize dönelim artık ya.
Bacanak, sen şimdi bu evi bilmezsin. Bu evin her yerinde validenin gözü kulağı vardır. Yani kaş yapayım derken göz çıkarma. Hani bunu burada konuşma diyorum, bence konuşma yani.
O zaman nasıl yapalım? Ee, hafta sonu bizim bu yıl dönüm yemeğimiz var ya. Ben orada bir boşluk bulurum, Lale ile konuşurum. Ne diyorsun?
Aynen aynen, en doğrusu o bacanak. Zaten şurada hafta sonuna ne kaldı? İki güncük ya. Sık dişini biraz, orada konuşursunuz. Oradan sonra da direkt evinize artık.
İnşallah bacanak. Ya şu an var ya, bırak eve dönmeyi. Bunun fikri bile beni nasıl mutlu etti biliyor musun? Hayır yani yerlerde yatıyorum ya. Allah aşkına yani her tarafım tutuldu vallahi. Sabaha kadar dön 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 dön.
Bacanak ben sana bir şey diyeyim mi? Sen yerde yattığına dua et. Ben sokak kapısının önünde yattığım günleri biliyorum.
Yok artık. Yalnız o da biraz acımasız olmuş, kusura bakma da.
Valide senin yaptığını bilseydi senin de kalacağın yer orasıydı yani. Ama neyse canım, boş ver ya. Siz hafta sonu evinize gidiyorsunuz ya.
Aa, çaylar da geldi.
Sağ olun önüm.
Sağ olun efendim.
Ne yapıyorsun kız?
Ne yapmamı istersin kocacığım?
Vallahi şöyle önce güzel bir sucuklu yumurta. Sonra kızarmış ekmek. Yanına da tavşan kanı bir çay. Anladın sen onu nünüm.
Ha, anladım tabii be. Anlamaz olur muyum? E, iyi. Tamam.
Kız, seni acayip özledim ha.
Ya.
Allah.
Ama kurtuluş. Bir şartla.
Ay, nedir nünüm?
Şimdi diyorum ki...
Ha?
Şimdi bana böyle neler döndüğünü anlatırsan sözümü tutacağım.
Ne dönüyor nünüm anlamıyorum ki.
Ha, ne dönmüyor ki?
Vallahi şu anda bir tek benim başım dönüyor nünüm.
Ay bana bak Kurtuluş, benim sinirlerimi bozma. Bana bak, gel otur şöyle. Gel. Şimdi sen anlat bakayım bana. Bana anlat bakayım çabuk. Sen bu Onur eniştemin buraya gelmesiyle ilgili taktikleri sen mi verdin? Bunların hepsi senin başının altından mı çıkıyor ha? Hı.
Ya nereden anlıyorsun hemen nünüm ya?
Nereden mi anlıyorum?
Hı? Şimdi az önce yalanını yuttun Kurtuluş. Oradan anlıyorum.
Adem elması.
Ha, Adem elması. Aynen Kurtuluş. Bu adamı da kendine benzettin ya. Vallahi bravo. Pes diyorum Kurtuluş yani.
Ya hani benim ne kadar etkileyici olduğumu unutuyorsun nünüm.
Hmm. Evet. Bilmem mi? Çok etkileyicisin Kurtuluş. Çok.
Kızma be nünüm, hani bacanak akıl danışmak için arada bir yardıma ihtiyacı varmış. Hayır mı diyeyim yani? E ben de yardım ettim.
Yani Onur eniştem akıl danışmak için seni aradı öyle mi?
Yani nünüm hani ben de seni kazanmak için ne yaptıysam teker teker anlattım yani. Hani dedim kapıdan kovulsam bacadan gireceksin. Önce bu olmaz mı olmaz dedi. <laughs> Ondan sonra bir baktım böyle sabah kapıyı çalmış geldi yani.
Allah. Ben bunu nasıl anlamadım ya?
Şişt, nünüm.
Hmm.
Bana bak bu aramızda kalacak ama ha. Kimseye söylemek yok. Lale'ye falan asla söylemiyorsun. Ayrıca ben kötü bir şey yapmadım ki ya. Sevenler ayrılmasın istedim yani. Aynı bizim gibi nünüm. Kızmadın değil mi?
Ay yok. Tamam kızmadım. Ama yalnız bak hakikaten bu ikimizin arasında kalsın. Lale duyarsa çok kızar sana Kurtuluş. Ay evet ya. Ayrıca biz neleri aştık onlar mı aşmayacak? Barışsınlar vallahi be. Tamam vallahi bundan sonra ben de sizin yanınızdayım.
Harbi mi diyorsun kız?
Harbi.
Ya sen var ya sen.
Hı.
Melek kalpli karım benim ben.
Ta, ta, tamam tamam. Tamam şımarma. Bana bak. Benden artık bir şeyler saklayıp durma ha. Bak her seferinde yakalanıyorsun zaten.
Tamam nünüm.
Ha. Tamam. Ne yapıyoruz? O zaman Lale Onur operasyonunu beraber yürütüyoruz. Nasıl?
<laughs> Ne yapıyoruz, ne yapıyoruz, neyi yürütüyoruz?
Opo...
Operasyon. <laughs> Operasyon ne kız? Operasyon, operasyon.
Hmm, maşallah vallahi. Zeka fışkırıyor Kurtuluş Bey her tarafınızdan yani.
Ya zaten şu zekam bir sana yetmiyor nünüm. Gene benim şu kafayı uyuşturdun. Bülbül gibi şakıttın vallahi. De, yalnız nünüm, e, hani ben böyle dökülürsem sen bir söz verdiydin ya.
Hı. Hmm.
Diyorum ki acaba o sözü yerine mi getirsek ha?
Ne sözü Kurtuluş? Ay vallahi ben hatırlamıyorum yani.
E, yavrum ben sana hemen hatırlatayım o zaman. Ha?
Ya. Ay Kurtuluş.
Anne çok susadım.
Aa geldim anneciğim, geldim. Geldim yavrum, geldim.
Of. <laughs> Yemin ediyorum kızım mı var derdim var ya.
Onur ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Ne yaptığımı sanıyorum Lale.
Annemin yanında beni zor durumda bırakıyorsun sırf yemeğe geleyim diye.
Yani annenin yanında söylemeseydim kabul etmeyecektin öyle mi?
Evet etmeyecektim.
Lale saçmalama. Kendi yaptığımız bir organizasyon bu. Babaannem geliyor, annem geliyor, bütün üst düzey yöneticiler orada. Ne diyecektik biz? E bu sefer de sen mi şehir dışında olacaksın? Nasıl olacak?
Neyse ya. Olan oldu zaten. Zor durumda bıraktın beni. Konuşmaya gerek yok ki.
Evet Lale, tartışmayalım lütfen.
İyi peki.
Hadi. İyi geceler o zaman.
E, Lale. E, ya ben yani kaç gecedir yerde yatıyorum ya. Sağa dön, sola dön. Sırtım nasır tuttu yani. Hakikaten her yerim tutuldu. Şuraya kıvrılıversem şu köşeye.
Tam şuraya mı?
Ha, evet yani oralara.
Ay ne kadar küçük bir adammış gibi bir de şuracığa sığsam diyorsun ya. Olmaz Onur, istemiyorum.
Niye olmaz? Kendine güvenin mi yok Lale?
Şu an bu konuyla ne alakası var bunun Onur?
Ne bileyim yani belki yanındayken koklarsın, öpersin, sarılırsın, dayanamazsın.
Ben mi?
Ben söz veremiyorum ama dayanamayabilirim.
Ay ne yapıyorsan yap ya. Nerede yatıyorsan yordun beni. Beni çok yordun. Bu gece beni yordun. Beni sürekli yoruyorsun. Nerede yatıyorsan yat Onur. Yat.
İyi madem. İyi. Bunları hayatımızdan çıkaralım artık.
Ne yapıyorsun Onur ya üstüme üstüme öyle?
Lale yatağa giriyorum, ne yapayım?
Arkan dönük gir yatağa o zaman.
Tamam hemen şu köşeye kıvrılıyorum. Oh. Yani var ya, sırtım bir rahat etti, bir nefes aldım Lale. Şuraya kıvrıldım ama.
Evet. Günaydın.
Günaydın aşkım.
Ne yapıyorsun Onur ya?
Öpüyorum.
Ne demek öpüyorum? Öpemezsin.
Öperim.
Öpemezsin. Vallahi yemin ediyorum çığlık atarım, herkes buraya gelir.
Benden uzak duramadığını kabul et, bırakayım.
Hmm, ne münasebet ya.
Kabul et.
Hayır etmeyeceğim.
Et Lale.
Ay etmiyorum.
Bütün gece bana sarıldın durdun.
Kim? Ben mi?
Hatta bir ara
Sus, daha fazla devam etme, yemin ediyorum bak çığlık atarım, herkes buraya toplanır.
atamazsın.
Atarım.
Hı.
Atarım.
Atamazsın.
Kızım! Kızım! Aa! Oo! Anne! Anne! Çocuklar kavga ediyorsunuz sandım o yüzden ay çok özür dilerim. Ha.
Günaydın anneciğim. Ee, biz şakalaşıyorduk da.
Lütfen kendi evinizde şakalaşın yani böyle çoluğun çocuğun yanında olmuyor. Hadi ben şey yapıyorum, e, gidiyorum e, kahvaltıya beklerim. Hadi hoşça kalın.
Ee, tamam geliyoruz anne. Ne? Konuşun. Çat Onur.
Çok komik. Ben bunun rövanşını alırım ama senden.
Al da görelim.
Alınca görürsün.
Alırsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.